Abacık Yaylası'nda, daha doğrusu Abacık'la Kurdek Yaylası'nın birleşim noktasında bulunan dipsiz mağaraya doğru gidiyoruz. Daha önce yine bizim ekip arkadaşlarımızın keşfettiği bir bölge. Tabi bölge halkı biliyor buraları. Evet, Adıyaman'ın Gerger ilçesine bağlı Kurdek ve Abacık Yaylası'nın birleşim noktasındayız. Burada önemli bir mağara var. Bölge halkının dipsiz mağara olarak bildiği bir mağaranın üstündeyiz. Buranın yerini bulmak da biraz zor. Çünkü yol yok. Bölgede tip 2 tarafından açılan yollar var ama normalde yoldan biraz uzak noktada. Bölge halkı burayı biliyor ama genel olarak herkes bilmiyor. Bizler de bölge halkının anlatımıyla, bizim daha önce de ekip arkadaşlarımızın gelip bölgede keşfiyle beraber bugün buraya geldik. Mağaraya kamera indirdik. Alttan biraz kaç metre gidebiliriz, ne yapabiliriz diye. Yaptığımız ölçümle 70 metre olduğunu tahmin ediyoruz. Evet, kamerayı çıkardık. Dipte ne var? Detaylı olarak bilgisayardan inceleyip bakacağız. Şu anda tabii güneş de karşıdan gözüme vuruyor. Gözümü de oldukça alıyor. İşaretlediğimiz ip 70 metre aşağı indi. Aşağıda nem var ama herhangi bir su yok.
Artık dipsiz değil, 70 metre derinliğinde. Ama içinde ne var diye soracak olursak, şimdi kamera görüntülerini inceleyeceğiz, bakacağız. İlk gördüğümüz herhangi bir şeyin olmadığı, kar dahi var mı yok mu tam belli değil. Görüntülerden böyle belli belirsiz biraz şey yapıyor. O yüzden iki defa kamera indirmek zorunda kaldık. Su yok. Su olabileceğini tahmin ediyordum ama su yok. Onun dışında herhangi bir hayvanın yaşayabileceği bir alan değil. Muhtemelen aşağıda 70 metre derinliğinde olmasından dolayı hava kalitesi de ister istemez aşağı düştükçe azalabiliyor. Gazlar falan da olabilir. Bunları gözlemleyeceğiz ama bahar aylarında bir profesyonel mağara ekibinin, mağara keşif ekibinin gelip burada inceleme yapmasını bekliyoruz. Arkadaşlarımız bununla ilgili çalışmalarını yapıyorlar. Tarihi ve doğal güzelliklerin merkezi Gerger. Dolayısıyla biz de bu keşiflerimizi devam ettireceğiz. Başka keşiflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.